Merhabalar. Şimdi de MicroPython'la bu sensör değerlerinin web sunucuda nasıl görüntüleneceğini göstereceğim. Devre bağlantısı yine aynı olacak. Değişiklik yapmayacağız. Burada iki tane dosyamız olacak. Boot.py ve main.py isminde. Boot.py dosyasını tabi Deneyap'ı eklememiz gerekiyor. Burada SSID ve password alanını da hemen yapıştıralım. Şöyle. Evet. Bakın D0 pinini ayarladık. Farklı kaydet diyorum. Görmedi kartı. Şuradan tekrar farklı kaydet diyelim. MicroPython meşgul dedi. Tekrar bakalım. Kapatıp açayım. Evet, cihaz bir firmware yüklemesi istiyor sanırım. Heh, geldi. Şimdi bu boot.py olarak kaydedilecek. Üzerine yazalım. Bir de bu temel network işlemlerinin olduğu yer. Burada da sensör değerleri var. Bunu da main.py olarak kaydetmemiz lazım. Main.py. Bunu da kaydettik. Tabi bu haliyle çalıştıramayız. Çalıştırırsak çeşitli hatalar alacağız. Muhtemelen soketle ilgili, network ile ilgili hatalar verecek. Hata vermese dahi bakın çalışmıyor otomatik iki tane dosya. Şimdi nasıl çalıştıracağız? Kartın üzerindeki reset butonuna basmak lazım. Şu an bastım. Tekrar durduralım. Kartı kapatıp açalım. Burası biraz Tony kısmı biraz sıkıntılı, can sıkıcı. Tekrar durduralım. Reset attım. Acaba IP adresi mi alamadı? Şey yapalım bir deneyelim. Sunucuya erişebiliyor muyuz diye.
Evet, kodları tekrar yüklemek için firmware yükledim. Şimdi şunu farklı kaydet. Bu hata verdi. Neden hata verdi? Farklı kaydet diyelim. Şunu tekrar silebilir miyiz şuradan? Sil diyelim. Evet, boot P'ye. Şimdi şunları tekrar bir bilgisayara kaydedelim ayrıca. Şimdi bir daha deneyelim. Evet. Şimdi main P'yi kaydedelim. Main.py. Bunu da tekrar bilgisayara kaydetmemiz lazım. Main.py. Şimdi tekrar farklı kaydet. MicroPython. Main.py. Evet, kaydettik. Şimdi reset diyorum karta. Bakın IP adresi almaya çalışıyor. Bakın 123 aldı tekrar. Şimdi şuraya geliyorum. Girmek isteyeceğim. Evet. Burada gördüğünüz gibi sıcaklık 31, nem de 33 şeklinde bize bu şekilde verdi. Neden? Çünkü arayüz bu şekilde hazırlanmış, bu şekilde verdi.